Tarkan Bey, iyi akşamlar. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler. Prime Time'a da katılacaksınız birazdan ama önce bir de bu çok sayfalı bir iddianame, hangi iddialar yer alıyor içinde sizden bir özetini dinleyelim.
Kübra'm zaten siz aslında özetlediniz. Yani dosyaya ilişkin olarak özellikle Aziz İhsan Aktaş suç örgütü olarak nitelendirilen o soruşturmaya ilişkin olduğunu zaten söylediniz. Yani şu anda iddianamesi hazırlanıp da Ağır Ceza Mahkemesi'ne verilen konu, olay, soruşturma Aziz İhsan Aktaş'ın suç örgütü lideri iddiasıyla sizin de bahsettiğiniz gibi Ceyhan Belediye Başkanı, Seyhan Belediye Başkanı, Beşiktaş Belediye Başkanlarının da olduğu o kişilerle ilgili olarak düzenlenen rüşvete aracılık etme, resmi evrakla sahtecilik, vergi usul kanununa muhalefet, özel evrakta sahtecilik, ihaleye fesat karıştırma diyebileceğimiz ekonomik suçlara özgü olan iddianame. Şimdi bu iddianame bugün düzenlendi ve Ağır Ceza Mahkemesi'ne verildi. Ağır Ceza Mahkemesi iddianameyi alacak. Değerlendirmesi var biliyorsunuz 15 gün içerisinde.
Hı hı.
İddianameyi kabul veya biliyorsunuz iade sebepleri vardır bizde ama sanki görünen o iddianame kabul edilecek ve kabul edildikten sonra bir tensip diyoruz biz. Tensip zaptı düzenlenecek ve hani o herkesin beklediği duruşma günleri verilecek ve bu duruşmalar yapılacak. Ondan sonra da bizim şu anda tabii biz iddianamenin sadece neyini görüyoruz? Henüz daha hani sayfa olarak bana ulaşan en azından bir durum yok. Sadece açıklamalardan yola çıkarak söylüyoruz. Buna şimdi iddianamede o sizin söylediğiniz gibi hani o ihaleye fesat karıştırılmış iddiası, hangi ihaleler var? Birden fazla, siz de söylediniz ya, sayılar biraz fazla hapis cezaları baktığınızda. Aziz İhsan Aktaş'ın suç örgütü lideri olduğundan bahsediyorsunuz. Sonuçta bir suç örgütünden bahsederseniz lideri var, yöneticileri olacak, üyeleri olacak, yardım edenler olacak ve bunlara ilişkin olarak da onun dışında bireysel suçlar, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, resmi evrakta sahtecilik, vergi usul kanununa muhalefet, edimin ifasında fesat karıştırma diyebileceğimiz ekonomik suçlarla beraber biz bunların hangi suçların, tabii savcı olduğu için iddianame iddia olduğunun altını çiziyoruz. Savcı bize iddianamede bunları gösteriyor.
Peki Tarkan Bey,
Diyecek ki şu, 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 şu.
birkaç sorum var size. Sözünüzü kestim. Çok özür dilerim. Tamamlayın, öyle sorayım isterseniz.
Savcı şuna bakacak. Burada biz iddianamede şunu göreceğiz artık. Savcı açıkça diyecek iddianamede ben şu tarihte şu olayları tespit ettim.
Burada rüşvet iddiası var, burada ihaleye fesat karıştırma var. Ben bunları, bu şüpheli artık sanık olacak tabii iddianame düzenlendikten sonra, iddianamenin kabul müessesesinden sonra bu sanıklar bu tarihte rüşvet aracılık etmişler, rüşvet almışlar, rüşvet vermişler, ihaleye fesat karıştırmışlar, şu ihaleye fesat karıştırmışlar, şu edimin ifasına fesat karıştırmışlar, bu özel evrakta sahtecilik suçunu işlemişler diye biz açıkça ilgili suçu hangi savcının iddiasına göre kimi neyle suçluyorsa biz teker teker Kübra Hanım iddianamede bunları göreceğiz.
Göreceğiz. Şimdi benim merak ettiğim, daha doğrusu şaşırtıcı bulduğum şöyle bir durum var. Beşiktaş Belediye Başkanı'nın 415 yıl var. Avcılar, Esenyurt, Adana, Seyhan, Ceyhan, Adıyaman Belediye Başkanları ile ilgili de çeşitli sürelerde ceza isteniyor. Bu isimlerin hepsi cezaevinde yanlış bilmiyorsam. Fakat Aziz İhsan Aktaş itirafçı olduğu serbest bırakıldı. Adli kontrolü de kaldırıldı. Yani istese yurt dışına bile gidebilir. Belki yurt dışındadır. Hakkında 704 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Burada bir şaşırtıcı bir durum yok mu?
Kübra Hanım şöyle, benim bildiğim tabii onu tekrar teyit etmek lazım ama adli kontrol tabii ev hapsi aslında kaldırıldı diye biliyorum. Yani yurt dışı çıkış yasağı devam ediyor diye biliyorum ama benim de teyide muhtaç bilgim.
Ha, onu ben de bilmiyorum. Evet, belki yurt dışı çıkış yasağı vardır hala. Yanlış bir şey söylemiş olmayalım.
Ben de onu teyit etmem gerekiyor ama benim bildiğim kadarıyla sizin söylediğiniz gibi tutukluluk tedbiri kaldırıldı.
Hı hı.
Ev hapsi dediğimiz hani evden çıkmama ile ilişkin bir adli kontrol ve yurt dışı yasağı vardı ama evden çıkmama evet kaldırıldı ama yurt dışı devam ediyor diye biliyorum ama aslında sizin dikkatinizi çekmek ve soru sorduğunuz olayı ben anlıyorum ve anladığım şekilde izah etmeye çalışayım ama eksik kalan bir durum varsa onu da düzeltmeye ya da tekrar izah etmeye çalışırım.
Hı hı.
Sizin söylediğiniz gibi şimdi Aziz İhsan Aktaş zaten biraz önce ben onu özellikle de söyledim. Yani herkesin kamuoyunun, savcılığın iddianameye baktığınızda Aziz İhsan Aktaş suç örgütü liderliğinde yürütülen bir soruşturmadan bahsediyoruz. Bu soruşturma bu şekilde adlandırıldı, bu şekilde ifade edildi. Ama etkin pişmanlıktan yararlandığı için bu kişi o tedbirler uygulanmadı ve kaldırıldı. Şimdi siz de haklı olarak şunu soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu kişi suç örgütü lideri, işte yüzyıllarla yargılanıyor. Diğerleri de yüzyıllarla yargılanıyor belediye başkanları. Bazıları tutuklu olması devam ediyor ama Aziz İhsan Aktaş'ın tutukluluğu en azından ortadan kalktı. Diğer adli kontrollerin devamını dediğim gibi teyit edeceğiz ama en azından tutukluluk tedbirinde uygulanmadığını hepimiz biliyoruz. Bu nasıl olabiliyor? Burada aslında mantık şu Kübra Hanım burada. Örgütlü suçlarda, ekonomik suçlarda etkin pişmanlık dediğimiz olay özellikle örgüt için getirilmiştir. Zaten onun altını çizelim. İnsanlar bunu yanlış biliyor.
Örgüt suçlarında etkin pişmanlık var Kübra Hanım, evet. Ancak bizde etkin pişmanlık diye tam anlamıyla böyle genel bir madde yok. Yani her suçun altında düzenlendi ise etkin pişmanlık düzenleniyor. Örgüt bunlardan bir tanesi mi? Evet. Ama mesela bir örnek verelim. Mesela rüşvette etkin pişmanlık olur mu? Olmaz. Kanun koyucu diyor ki etkin pişmanlık, hani itirafçı, etkin pişmanlık dediğimiz olay mesela rüşvet suçunda olmaz. Veya ne zamana kadar olabilir? Soruşturmanın başlamamış olması gerekir. Ama burada başladı. Ama burada mantıkla şöyle işler Kübra Hanım. Etkin pişmanlıktan bir insanı yararlandırabilmeniz için, çünkü örgütü çökertmeniz zordur. Teknik takip, iletişimin tespiti gibi yollara başvurmanız gerekir. Burada da göründüğü kadar en azından hani o iletişimin tespiti değil mi, hani o telefon dinlemeler gibi olaydır. Yani bu gibi yollarla ancak çözebilirsiniz örgütü. Başka türlü çözmeniz zordur. Etkin pişmanlığı kanun koyucu sadece bizde değil. Mukayeseli hukuka baktığınız zaman her yerde var. Amaç da budur. Yani etkin pişmanlıktan olan birisine siz bu gibi en azından bazı tedbirleri uygulamaktan imtina edilebilir. Kanun koyucu bunu söylüyor.
Ki konuşmaya ikna edesiniz.
Ama şu anlama gelmez Kübra Hanım. Aynen öyle.
Peki bir şey daha soracağım.
Ama şunu söyle. Etkin pişmanlıktan yararlanmak demek ceza alınmayacak anlamına gelmez. Onun altını çiziyorum Kübra Hanım.
Şimdi Ekrem İmamoğlu davasıyla bu davanın doğrudan bağı var mıydı? Bu iddianamenin çıkmış olması İmamoğlu iddianamesinin de artık yakında açıklanacağına, tamamlanacağına işaret midir, değil midir?
Şöyle Kübra Hanım, baktığınızda doğrudan bağı aslında bunların yok. Yani şöyle, biz doğrudan bağ derken bir hukukçu olarak şunu söyleriz biz. Doğrudan bağ dediğiniz bizde şudur. Soruşturma numaralarıyla, hani hangi soruşturma numarası hangi soruşturmayla beraber devam ediyor. Bu adı üstünde Aziz İhsan Aktaş'a özgü soruşturma numarasıyla devam eden bir soruşturma. Ama Sayın Ekrem İmamoğlu İBB o soruşturma ile ilgili olan her ne kadar birlikte değerlendirilmese bile isimler aynı olduğu için, bazı olaylar aynı olduğu için, etkin pişmanlıktan yararlanan insanlar belli bir noktada kesiştiği için karışıyor haklı olarak ama şunun altını çizelim.
Kafalar karışıyor artık.
Bu soruşturma numarası ayrı. Ekrem İmamoğlu'nun, Sayın Ekrem İmamoğlu soruşturma numarası ayrı. Bizim için bu yüzden doğrudan bir bağı yok ama dolaylı olarak ister istemez oluyor. Neden? İsimler belli bir yerde kesişiyor. Bazı etkin pişmanlıktan yararlananlar bazı olaylarda kesişiyor ama bu dosyalar ayrı olarak düzenlenmiş. Zaten bu iddianamenin bugün çıkmasının göstergesinden bir tanesi de o. Bu dosya şu anda iddianamesi düzenlendi ve Ağır Ceza Mahkemesi'nde yürüyecek. Diğer dosyaya da öyle özgü, evet, bizim için bir düzenlenebilmesinin yakın olduğuna sonuç getirir mi? Kanaat getirir miyiz?
Daha doğrusu İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek 1 Eylül'de yaptığı açıklamada Eylül sonunda Aziz İhsan Aktaş dosyasını, sonraki ayda da İmamoğlu iddianamesini tamamlayacağız demişti.
Evet, zaten bunu biliyorsunuz. Daha önce de konuşmuştuk.
Ondan hareketle biraz daha belki bağlantılı düşündüm ben. Çok teşekkür ediyoruz Tarkan Bey.
Doğru, haklısınız.
Zaten birazdan TV100 ekranlarında göreceğiz sizi. Çok teşekkürler şimdilik.